Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kalem kutumu ve kalem kutuma koyacaklarımı göstereceğim. Tanıtacağım. Açalım. Ne oluyor neyse. Başlayalım. İlk önce böyle bir keçeli boyam var. Artık renkler karıştı. Çok fazla kalem denedim elime. Mor bir kalemim var. Mor bir uçlu yazma kalemim var. Her şeyi bu sene mora boyadım diyebilirim. Genellikle her şey mor. Çantamı da videonun sonunda göstereceğim. Böyle tükenmez bir kırmızı kalemim var. Başlık için falan. Aynı şekilde bir tane daha var farklı. Kırmızı ama. Bu şekilde bir tane ucum var. 80 tane. Bir kutu ucum var. 80 tane. Bir tane silgisi var burada. Çok iyi bence silgisinin olması. Böyle bir tane kalemim var. Diyelim ki uçları kırıldı uçlu kalemlerimin. Onları kullanırım. Bir tane daha var burada. Birinin ucu kırılmış ama ya bunun. Yazık. Neyse onu açarım. Böyle kırmızı bir kalemim var. Başlık için kuru kalem. Uçlu kalemim. Kapatış. Koyuş. Mor. Mor bir kalemim var tekrardan. Böyle. Tatlış. Ama bunun rengi burada ya. Bakın. Bence çok iyi ve güzel. Fosforlu bir sarım var. Güzel. Böyle simli bir kalemim var. Böyle. Tatlış. Bana göre her şey çok tatlı, tatlış. Burada kalem başlığı için bir şey var. Çok seviyorum. Burada bir tane daha silgi. Burada bir tane daha silgim var. Burada bir tane küçük kuhum var. Bilerek büyük almadım. Çünkü büyük alınca çok yer zapt ediyor. Ben de küçük aldım. Oy. <laughs> Kamera sarsıldı. Bir tane küçük boy bir bandım var. Pembe simli kalemim var tekrar. Böyle. Çok tatlış. Böyle bir şey diyeyim daha var. Turuncu. Böyle. Burada. <laughs> Burada.
Bir tane daha silgim var. Toplam 3 tane silgim oluyor. Çok fazla. Biri kayboluyor, bir şey oluyor, biri parçalanıyor falan vesaire. O yüzden aldım. Bir tane makasım var. Çok güzel. Mavi ama o kadar da olsun yani. Her şey mor ama olsun. Bir tane de böyle kalem tıraşım var. İkili. Puti. Kalem tıraşım. Ay kalem tıraşım. Kalemliğim hazır. Ve çantam böyle. Çok güzel. Ben seçtim. Kendi seçimim tamamen. Aileme <laughs> falan hiç bırakmadım. Direkt kendim seçtim. Açamıyorum. <laughs> Açacağım ben seni ama. Ah düştü. Şöyle açtık. Heh. İlk gözü böyle. Ne oluyor be? Heh. Şöyle bilgisayar için kullanılıyor sanırım. Ama ben şey için kullanacağım. Defter, kitap falan koymak için. Ah yeter, elim ağrıdı. Burada çok büyük bir gözüm var. Çok uzun. Bayağı uzun. Kolumluk falan var yani. Kolum kadar vardır herhalde. Ah, terledim ben. Burada bir gözüm var. Daha önceden <laughs> yerleştirmiştim. Böyle bir defterim var. Not defterim. Islak mendilim. Peçetelerim. Tabii bir tanesi kullanıldı. Islak mendilimin de biraz kullanıldı. Bazıları koydum. <clears throat> Kalem kutumu da koyayım böyle. Kalem kutumu da koyduğuma göre işim bitti. Sadece okula gitmek kaldı. Kitaplarım, aslında kitaplarım 11 tane. Onları biz arabayla götüreceğiz. Arabada götüreceğiz. Eğer isterlerse yanımda götüreceğim. İstemezlerse götürmeyeceğim. Arkadaşlar bir de biz birkaç arkadaş, hatta birkaç değil 6-7 kişi beraber gittik. Normalde 2 kişi gitmiştik. Bizim okulumuza birkaç kişi daha düşmüş. Biz de çok mutlu olduk tabii. Böyle çantam hazır. Artık sadece sırtıma bu şekilde takıp gitmek kaldı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.